Menemen Belediye Başkanı Serdar Aksoy bizi işimizden ekmeğimizden ettiği yetmezmiş gibi bir de şerefimizle, haysiyetimizle, onurumuzla oynamaya başladı. Bizi bir takım suçlamalarda bulunmaya başladı. Kadın tacizciliği, kadına şiddet, hırsızlık gibi. Bununla ilgili avukatımla beraber, Ali Bey'le beraber Menemen Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunmak için geldik, bulunuyoruz burada. Şimdi içeriye girip savcılığa suç duyurumuzda bulunacağız zaten.
Değerli arkadaşlar, Menemen Belediyesi'nde yerel seçimlerden sonra yaşanan işler hakkında yapılan işlemleri hepimiz biliyoruz. Haksız ve hukuksuz olduğuna inandığımız bu işlemler için, özellikle de keyfi olduğunu düşündüğümüz bu işlemler için yasal hakkımızı aramak için adliyeye müracaatımızı yapmıştık. Zaten davalarımız açılmıştı. Sayın Belediye Başkanı son derece keyfi gerçekleştirdiği işlemlerle ilgili olarak işçilerin ekmekleriyle oynadı. Hiçbir gerekçe göstermeden hizmet akitlerini feshetti. Bu fesihlerle ilgili olarak da işçi arkadaşlarımız anayasal haklarını kullandılar. Biliyorsunuz kendisi çadırcı olarak tabir ediyor. Bu eylemlerin anayasal haklarını gerçekleştirdiler ve işlemlerin, belediyenin yapmış olduğu, özellikle belediye başkanının keyfi işlemlerin haksız hukuksuz olduğuna dair anayasal haklarını kullandılar. Biz bu işlemleri, bu davaları gerçekleştirirken en son maalesef artık insanların ekmeklerinden öte onurlarıyla, şahsiyetleriyle, gururlarıyla oynayan Menemen gibi bir küçük bir ilçede, esas itibariyle pek çok ilçe ilden büyüktür ama İzmir bakımından küçük bir ilçede insanlarımızın şerefiyle oynayan, haysiyetiyle oynayan bir açıklamada bulundu belediye meclisi konuşması sırasında. Bizim çadırda anayasal haklarını kullanarak hiç kimseye hiçbir kötülük yapmadan, hiçbir hukuksuzluk yapmadan haklarını arayan işçilerimize alenen hırsız dedi. Bu da yetmedi. Fesihlerin hırsızlık yapmaktan sonra gerçekleştirildiğini beyan etti. Akabinde Bu fesih işlemlerinin kadın tacizinden, mazot hırsızlığından yapıldığını beyan etti. Sayın Belediye Başkanı'nın bu beyanları maalesef en hafif tabiriyle basiretsizliktir. Çünkü basiretli yöneticiler hangi işlemleri yaparlarsa o işlemle ilgili gerekçelerini fesih beyanlarına yazarlar. Bu fesih beyanlarına maalesef herhangi bir bu beyanlara ilişkin hırsızlık yapıldığına, kadın tacizinde bulunduğuna dair herhangi bir ifade yoktur. Buna karşılık belediye meclisinde benim müvekkillerimi, çadırda anayasal haklarını kullanan işçileri alenen hedef göstererek, alenen hakaret ederek, hırsız diyerek, kadın tacizci diyerek Menemen halkına hedef göstermiştir, hakaret etmiştir. Bu kabul edilemez. İnsanların ekmekleriyle oynamak başka bir tarafa, onurlarıyla, gururlarıyla, şahsiyetleriyle oynamak başka bir tarafadır. Biz bunun başka bir hamle olduğunu da düşünüyoruz. Sayın Belediye Başkanı basiretli yönetici gibi hareket etmediği gibi yargılamayı da etkilemeyi hedeflemektedir. Çünkü yargılama faaliyeti sırasında yaptığı işlemlerin haksız ve hukuksuz olduğuna dair kanıyı bence kendisi aldı artık. Zaten biz keyfi olduğunu söylüyorduk. Bu nedenle yargılıyı etkileme açısından da yaptığı eylemler bakımından da suç duyurusunda bulunuyoruz. Yine biz hukuk çerçevesindeyiz. Hukuki mücadelemizi sürdürüyoruz. Sayın Belediye Başkanı da hukuk çerçevesinde savcılarımıza ve Türk adaletine hesap vereceğine inanıyoruz. Bu nedenle de Menemen Adliyesi'ne bugün itibariyle müracaatımızı yapmış bulunuyoruz.
Peki Başkan Serdar Aksoy bu açıklamaları tüm işçileri kastederek mi yaptı acaba?
Tabii yani görüntüleri zaten Facebook'tan yapılan bir açıklama seyrettiyseniz ilk önce diyor ki Sayın Başkan, hırsızlık yaptıkları için iş akitleri feshedildi. Fesih sebepleri ne biliyor musunuz? Hırsızlık diyor. Biz Sayın Başkanı fesih sebeplerini yazılı olarak kamuoyuna açıklamasını göstermesini talep ediyoruz. Nitekim savcıya da, Sayın Savcıya da bunu gösterecektir. Çünkü hiçbir işçide çadır eylemi yaptığı söylenen, halbuki anayasal hakkını kullanan işçilerimizde, ekmekleriyle oynayan işçilerimizde hiçbirinde böyle bir suçlama, böyle bir fesih yoktur. Hiçbiri ne hırsızlıkta suçlanmıştır, ne kadın tacizde suçlanmıştır. İşin vahim tarafı ne? İlk önce diyor ki Sayın Başkan mecliste, bunların fesih sebebi nedir biliyor musunuz? Hırsızlık. Bunlar mazot hırsızı, kadın tacizciliğinden hizmet akitleri feshedildi diyor. Sayın Başkan bunu Türk adaletinde ispatlasın. Daha sonra da tekrar yüz yüze gelelim, konuşalım. Ancak hiçbir basiretli yönetici bu şekilde insanların onuruyla, gururuyla, şerefiyle oynayan açıklamalarda bulunamaz. Yargıyı da etkileyemez.